Hagi peşinde her zaman olduğu gibi yine ısrarla bastıran Fatih var. Ve Hagi kendini yerde buldu. Ardından da hakem Sebahattin Şahin serbest atışı işaret etti. Genç kaleci Özkan setin oluşumunu yönetiyor. Hagi kaleye doğru gönderiyor ve top ağlarda. Nefis bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. on dördüncü dakika. Söyleyecek bir sözcük bulamıyorum gerçekten. otuz beş metre yaklaşık. Hem de göstere göstere. Az önce söyledim. Hagi gibi bir adam. Genç kaleci Özkan biliyor durumu. Setin oluşumunu yönetiyor ve ardından Hagi geliyor. Öylesine emin adımlarla geliyor ve o muhteşem sol ayağını kullanıyor. O muhteşem sol ayağını değerlendiriyor. Özkan, kaleci Özkan kımıldayamıyor ve beşinci yuvarda ağlara gönderiyor. İstanbul Ali Sami Yen Stadı, Telsim birinci Ligi Galatasaray Ankaragücü karşılaşması on dört dakika ve Galatasaray Ankaragücü karşısında iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Hem de Hagi'siyle. Bütün ölü toplarda Hagi hemen o tarafa doğru gidiyor.